你可太会扒虾了。
Karidesleri soymakta harikasın.
哼，你看别在这儿夸我了啊！
Beni daha fazla övmelisin. Sürünerek giden karidesler ve minik ejderha solucanları.
你是扒 虾 爬的小能手。
哼，回客 厅去，一会儿妈 妈给你送过去，行不行？
Salona geri dön ve annenin sana göndermesine izin ver, olur mu?
不行，
<laughs> 为啥不行啊？
Hayır, neden olmasın? Ben yapmıyorum.
不信任妈，
Anneme güven, bana güvenmiyorsun.
你不信任我？
Bana güvenmiyorsan, nedenini
嗯，不信任你。
哎，你给我讲讲，为什么不信任妈妈？
paylaş. Anneme güvenmiyorum. Etinizi pek az pişiriyorsunuz.
你 的猪肉太少了，
啥呀？
Mutfağımda pek fazla et yok.
我的猪 肉 太少了呀，
O kadar çok yiyemezsin.
你吃 那么一大盆，
跟你有啥关系啊？
Büyük havzanın seninle ne ilgisi
我 吃多少？
你就给我出 这点肉，
var? İstediğim kadar yiyeyim o zaman.
那不叫 出肉少，那叫 出肉率低，小宝 贝。
Bana şefi verin ve ona et deyin, ama et değil. Az pişmiş ete düşük pişmiş et oranı denir.
一大盆出 几个来？
Bebeğim, kaç tane leğenin var?
你 影响到我了，
Beni gerçekten çok etkiledin.
一 把点吃，
上 那边去。
Böyle yemek yerken ben de seni burada gözlüyorum.
我就在这盯着你。
Bu mutfakta bana ne bakıyorsun?
你 盯着我干啥呀？在 这儿啊？
Et oranı oldukça düşük.
出肉率 太少。
Afiyet olsun. Annemin eline az önce bir iğne battı.
这儿西，妈 妈刚才扎手了，是不是因 为你在旁边，你 总总跟我说话？
Senin yanında olduğun için mi oldu? Her zaman benimle sohbet et, ben de
嗯，我 也不想。
不扒，老 盯着我，跟看贼似的看 着我。
seninle sohbet edeceğim. Artık görmek istemiyorum. Bana bir hırsız gibi göz attı.
爸爸别说话，
那不你老跟我说话吗？
这个嘴渣。